Herkese merhaba. Bugün Ortaöğretim Genel Müdürlüğü ve Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı okullarımızın değişen haftalık ders çizelgelerindeki hem seçmeli dersleri ve bu derslere kimlerin girebileceği, aynı zamanda Talim Terbiye Kurulu'nun yayınladığı Tebliğler Dergisi'nin özetini anlatmaya çalışacağım. Zaman zaman öğretmenlerimiz şu seçmeli derse ben girebilir miyim diye isteklerde bulunabiliyorlar. İşte bu videoda hangi öğretmenimizin hangi derse girebileceğini e, bulabileceksiniz. Hadi başlayalım. Bir genel açıklama yapalım. Bu soru bana çok soruldu. Ben bundan önceki videomda e, mesleki tekniğe bağlı okulların haftalık ders çizelgelerini yorumlamıştım. E, orada bana e, hocam biz Anadolu Lisesiyiz, aynısını biz de yapacağız mı diye e, çok soru gelmişti. O sorulara da cevap olarak e, şöyle bir şey söyleyelim. Ortaöğretim kurumları iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı itibariyle yeni haftalık ders çizelgelerini uygulamaya başlayacaklar. Yani şu demek, dersprogramı yapan arkadaşlarımız yeni haftalık ders çizelgesini edinip bunu programlarına entegre etmek durumundalar. Mesleki ve tekniklerde iş biraz değişik. Onlar da yeni eğitim öğretim yılında dokuzuncu sınıftan başlayarak kademeli olarak bu geçişi yapacaklar. Tekrar edelim. Anadolu liseleri sıfırdan yeni bir haftalık ders çizelgesine başlayacaklar. Mesleki tekniklerde dokuzuncu sınıftan başlayarak kademeli olarak yeni haftalık ders çizelgelerini uygulayacaklar. Ben e, videoyu ikiye ayırdım. E, birincisi Anadolu Lisesi'ndeki seçmeli dersler ve bu derslere kimlerin girebileceği. İkincisi de mesleki tekniklerdeki seçmeli dersler ve bu dersleri kimlerin okutabileceği ile ilgili. Anadolu Lisesi'nden başlayalım. Siz mesleki teknikte çalışıyorsanız, orada idareciyseniz veya öğretmenseniz videoyu ilerletip e, zaman kaybetmeyebilirsiniz. Demokrasi ve İnsan Hakları dersine felsefe ve tarih, sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliğine coğrafya, iklim ve çevre yenilikçi çözümler coğrafya, temel hukuk bilgisi adalet, girişimcilik dersine büro yönetimi, konaklama ve seyahat hizmetleri, muhasebe ve finansman, metin tahlilleri, Türk dili ve edebiyatı, seçmeli ikinci yabancı dil. Bunları e, seçmeli ikinci yabancı dil dersi mesleki tekniklerde de var. Bunları Bakanlar Kurulu'nda e, karar alınıyor. Diyor ki liselerde bu sene Anadolu liselerinde örneğin Almanca okutalım diyor ve Almanca okutulmaya başlanıyor. Sık sık değişen bir olay değil. Osmanlı Türkçesi, din kültürü ve ahlak bilgisi, İ H L meslek dersleri, tarih, Türk dili ve edebiyatı, Türk dünyası coğrafyası, coğrafya, ortak Türk edebiyatı, Türk dili ve edebiyatı. Derslerden zaten az çok ipucu yakalayabiliyoruz. Hangi derse kimin girebileceğiyle ilgili.
Anadolu Lisesi'nden devam edelim. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü en çok sorulan soru bu. Genelde beden eğitimci arkadaşlarımız bu derste onların öncelik olduğundan bahsediyorlar. Tabii ki ben de bir beden eğitimci olarak onları destekliyorum ama iş e, Tebliğler Dergisi'ne bakınca biraz daha farklı oluyor. Siz bir sağlık meslek lisesi ders, e, lisesinde çalışıyorsanız öncelik bu derste sağlık hizmetleri alan öğretmenlerinin oluyor. Tabii ki bu sağlık hizmetleri alan öğretmeni arkadaşlarımızın da ders durumu e, doluysa, yani kendi dal derslerini alan dersleriyle doldurulmuşlarsa ve bu sağlık bilgisi ve trafik kültürü dersi yine de e, alamıyorlarsa bunu tabii ki beden eğitimi, biyoloji veya fen bilimleri öğretmenleri de okutabilir. Yani sadece beden eğitimcilerin değil, biyoloji veya fen bilimleri öğretmenleri de okutabilir. Ortaokulda çalışıyorsanız ve bu ders varsa direkt beden eğitimi öğretmenleri veya fen bilimi öğretmenleri de bu dersi okutabilir. Fen bilimleri uygulamaları biyoloji, fizik, kimya, matematik uygulamaları matematik, astronomi, uzay bilimleri, fizik. Zaten bu öğretmenlerimiz bu alanlardan çok da uzak değiller. Sosyal bilim çalışmaları konularına göre hangi konudaysa tarih, coğrafya veya felsefe dersi öğretmenleri, bilişim teknolojileri ve yazılım, bilişim teknolojileri, proje tasarım ve uygulamaları bu mesleki teknik tarafında da var. Öncelikli olarak bakanlıkça belirlenen eğitimleri tamamlayarak bu derslerle ilgili sertifikası olan öğretmenlerimiz, proje işleri biraz e, komplike işler olduğu için bu alanda eğitim almışsanız bu dersleri okutabilirsiniz. Düşünme eğitimi, felsefe, ortak Türk tarihi, tarih, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyası, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler. E, bu derslere e, genel olarak din kültürü öğretmenleri, İ H L meslek dersi öğretmenlerimiz okutabiliyorlar. Türk düşünce tarihi, din kültürü ve ahlak bilgisi, felsefe, tarih ve İ H L meslek dersleri. Klasik ahlak metinleri, din kültürü, felsefe, İ H L meslek dersleri, Türk Dili Edebiyatı öğretmenlerimiz, adab-ı muaşeret yine bu derste de mesleki teknik tarafında da var. Bu derslerle ilgili sertifikası olan öğretmenler. Türk sosyal hayatında aile, felsefe, tarih, İslam bilim tarihi, tarih, Türk kültür medeniyet tarihi, İslam kültür ve medeniyet tarihi de tarih öğretmenlerimiz okutabiliyor. Bu derslerle ilgili mesela adab-ı muaşeretle ilgili E B A üzerinden veya öğretmen bilişim ağından da eğitimler oluyor. Bu eğitimlere katılarak da bu dersi seçen okullarda veya kendi okulunuzda seçmeli dersleri okutabilirsiniz. Anadolu Lisesi ile ilgili notlar aldım yine Tebliğler Dergisi'nden. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ederim. Seçmeli derslerin kaç kez alınabileceği dersin adının yanındaki parantez içinde belirtiliyor.
Çizelgedeki seçmeli derslerin haftalık ders saati sayıları sınıflara göre parantez içinde ve seçenekli olarak veriliyor. Öğrenciler her sınıfta parantez içindeki ders saatlerinden sadece birini seçebiliyorlar. Örneğin seçmeli dersler bölümünde metin tahlilleri dersi bir ve iki şeklinde yer alıyor. Öğrenciler bu dersi ya bir saat ya da iki ders saati olarak seçiyorlar. Türk Dili ve Edebiyatı, seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı, tarih ve seçmeli tarih gibi derslerin değerlendirmeleri ayrı ayrı yapılıyor. Bu derslere aynı öğretmen de girebilir, farklı öğretmenler de girebilir ama değerlendirmeleri ayrı ayrı olmak durumunda. Yine seçmeli dersler öğrencilerin ilgi ve istekleri doğrultusunda dilekçe yoluyla biliyorsunuz belirleniyor. Tabii ki okulun fiziki koşulları ve elimizdeki öğretmenle de alakalı. Farklı sınıf seviyelerinde seçilen aynı dersler öğrencilerin birlikte eğitim yapmaları sağlanabiliyor. Üniversite mantığı gibi düşünün. Bütün dersler örneğin seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı seçti. dokuz, on, on bir, on iki ortak bir şekilde ayarlayıp aynı anda ders görmelerini sağlayabilirsiniz. Şimdi mesleki teknik tarafına geçelim. Burada da yine sağlık bilgisi ve trafik kültürü yine aynı şekilde sağlık hizmetleri alan öğretmeni tarafından ihtiyaç karşılanmazsa beden eğitimi, biyoloji ve fen bilimleri. Fen bilimleri uygulamaları biyoloji, fizik, kimya, matematik uygulamaları matematik, astronomi ve uzay bilimleri fizik, sosyal bilim çalışmaları yine konularına göre tarih, coğrafya, felsefe, bilişim teknolojileri ve yazılım, bilişim teknolojileri, proje tasarımı yine bu alanda eğitim alıp sertifikanız varsa girebilirsiniz. Düşünme eğitimi, felsefe, demokrasi ve insan hakları, felsefe, tarih, sürdürülebilir tarım ve gıda güvenliği, coğrafya, iklim ve çevre, yenilikçi çözümler, coğrafya, temel hukuk bilgisi, adalet, girişimcilik, büro yönetimi, konaklama ve seyahat hizmetleri, muhasebe ve finansman, metin tahlilleri, Türk Dili ve Edebiyatı, seçmeli ikinci yabancı dil, Anadolu Lisesi tarafında da anlatmıştık. Bakanlar Kurulu'nda hangi ders kabul edildiyse, Osmanlı Türkçesi, din kültürü, İ H L, meslek dersleri, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı, Türk Dünyası Coğrafyası, coğrafya, Ortak Türk Dili, Türk Edebiyatı, Türk Dili ve Edebiyatı, Ortak Türk Tarihi, tarih, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyası, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler, Türk düşünce tarihi. Bu derslerin geneline din kültürü, ahlak bilgisi, İ H L, meslek dersleri, felsefe, tarih öğretmenlerimiz girebiliyorlar. Klasik ahlak, ahlak metinleri, din kültürü, ahlak bilgisi, felsefe, İ H L meslek dersleri, Türk dili ve edebiyatı, adab muaşeret yine sertifikası olan öğretmenler tarafından okutulabiliyor. Türk sosyal hayatında aile, felsefe, tarih, tezhip, ebru, hüsnü hat, dini musiki, fütüvvet, hilik kültürü ve girişimcilik, İslam bilim tarihi, E, gerçi İslam bilim tarihini ayıralım. Şu saydığım yukarıdaki derslerle ilgili, bu derslerle ilgili sertifikası olan öğretmenler veya lisans veya lisansüstü, burayı durdurup bakabilirsiniz. Çok uzamasın diye e, kısa kesmek istiyorum. Öğrenimleri sırasında aldıysa tüm alan öğretmenleri tarafından öğretiliyor. Bunlar biraz daha beceriye e, yönelik olduğundan e, bu tarz bir ibare koyulmuş. İslam bilim tarihi, Türk kültürü ve medeniyet tarihi, İslam kültürü ve medeniyet tarihi de tarih öğretmenlerimiz tarafından okutulabiliyor. Bunlarla ilgili bir not. Aslında şöyle yapalım. Hem Anadolu Lisesi hem de mesleki teknik için şöyle bir not düşeyim. Ee, bu dersleri seçtiniz ve hiç öğretmeniniz yok. Ama okutmak da istiyorsunuz. Burada amaç bütün derslere branş öğretmenlerinin girmesi ve dersini hakkıyla yapmasıdır. Ama hiç öğretmen yoksa bunu e, ilçeden sağlayabilirsiniz. O da yoksa ve sizin için çok çok önem arz ediyorsa ilden sağlayabilirsiniz. Veya hiç bulamıyorsanız okulunuzda bu derse en yatkın gördüğünüz öğretmen de yine e, dersin, yani bu dersin hakkını verecek dediğiniz öğretmen de yine derse girebilir diye düşünüyorum. Notlarından bahsedelim. Mesleki ve teknik Anadolu liselerinde akademik çalışmalar, insan, toplum ve bilim, din, ahlak ve değer ile kültür, sanat ve spor seçmeli ders gruplarından dokuz, on, on bir ve on iki sınıf seviyelerinde bu gruplardan en az birer ders seçmesi zorunlu. Yani bütün kademelerden şu derslerden herhangi birini seçmeniz zorunlu arkadaşlar. Program dışı etkinlikler alanında yer alan sosyal sorumluluk programı kapsamında her öğrenci mezun olana kadar en az kırk saatlik sosyal sorumluluk pro- programı görevi yapmak zorunda. Bu projeyle ilgili mesleki teknikler zaten bunu antrenmanlı. Çünkü e, meslek lisesi öğrencileri ailelerle buluşuyor diye bir proje vardı ve çok da güzel bir projeydi. Ana fikri şöyleydi. İhtiyaç sahibi ailelere gidip örneğin boyaya, badanaya ihtiyacı var veya kaynağa ihtiyacı var veya temizliğe ihtiyacı var. Kurallar dahilinde e, yol gösteren öğretmenlerin eşliğinde bu insanlara yardımcı olunuyordu. Bu da buna benzer bir şey. Bununla ilgili kapsam muhtemelen e, daha sonraki zamanlarda açıklanacak. Yani daha fazla kişiye dokunulması sağlanacak diye düşündüm. Program dışı etkinlikler alanında yer alan Hayat Boyu Öğrenme Sertifikasyon kapsamında öğrenciler gönüllü olarak Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü, Mesleki Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü ilgi ile Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından oluşturulan uzaktan ve yüz yüze eğitim modülleri içinde yer alan paket beceri setlerinden alacakları kursları belgelendirerek okul idaresine sunacaklar. Hayat boyu öğrenme sertifikasyonla ilgili öğrencilere yönelik planlama okul yönetimi tarafından yapılacak ve ilgili belgeler de okul yönetimince öğrencilerin e-portfolyosuna işlenecek.
Bununla ilgili muhtemelen ilerleyen zamanlarda bir açıklama yapılacak. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü tarafından bu eğitimler planlanacak ve öğrencilerimiz bundan faydalanacaklar. Haftalık ders çizelgelerini ve seçmeli ders tablolarını videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdiden hepinize sorunsuz bir e, yeni bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.